Evet, işte geldik Casper. Bütün gün boyunca beyzbol oynayabiliriz dostum. Um, çok üzgünüm Spooky ama ben bir randevum var. Kızlar, ne? eğlence katilleri? Oh. Cadı bendir, cadı hezeli. Teşekkür ederim. Hazırlı, iyi eğlenceler. Merhaba Wendy. Gitmeye hazır mısın? İçeri gel Casper. Birkaç dakika içinde hazır olurum. kızlarla vakit geçiren kişiler eski kafalılardır. Sandalyeniz bayan bendi. Eh, teşekkür ederim efendim. Bu romantizme bir son versen çok iyi olacak. <laughs> Yatarsın bana Aa, ama de onun nereden geldiğini bilmiyorum. <laughs> Kesper, ben yemeği hazırlarken istersen sen biraz yüz. Tamam, hemen dönerim Vendi. ...komik olduğunu hiç sanmıyorum Casper. <laughs> Alvendi, umarım bugün koleksiyonun için bir sürü kabuk buluruz. Mürekkep. Canımı tak ettirdi. Ha, bugün yaptıkların artık canıma tak ettirdi. <laughs> Bir daha şaka yaparsam hemen evime giderim. Kesme beni helal Kötü şakaları yapan sendin. Ama Casper... Ben sadece seninle beyzbol oynamak istiyordum. Doğru söylüyorum. Ben yapmadım. O şakaların hepsini Spooky yaptı. Hey Casper! Hadi dışarı gel de benimle top oyna. Ben seninle top oynarım. kızlar. Pah, eğlence katilleri. Spooklin Mahkemesi oturumda. Burada Kesper'ı yargılıyoruz çünkü bizim kurallarımızı asla uygulamıyor. Çığlık atmıyor, insanları korkutacak şeyler yapmıyor. Her yerde arkadaş edinmeye çalışıyor. Sayın yargıç ve jüri üyeleri şimdi size bir numaralı kanıtı göstermek istiyorum. Bu olay 25 Nisan'da Main Caddesi'nde gerçekleşmişti. benim güzel bebeğim. <laughs> Aa, teşekkür ederim küçük hayaletim. Hey! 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 Arkadaş edinmeyi sevdiğim doğru. Çünkü bu çalık atmaktan ya da korkutmaktan daha güzel. Baylar, işte onu duydunuz. Kendini böyle basit bir şekilde...